İnsanoğlu eğer gerçekten ilim sahibi olursa dışarıda ne kadar kar, yağmur, fırtına olursa olsun işte ona göre elbisen varsa sen hiçbir şeyden etkilenmez. Hazreti Mevlana diyor ki bir çuvalın altı delik olduğu müddetçe onu üstten doldurmak beyhude olur yani. Eğer bizim Allah için ihlasımız, ilmimiz yoksa işte dünyada yaptığımız amelleri de belki de boşuna yapıyoruzdur. Onun için insanoğlu ilim sahibi olacak yani. Peygamber Aleyhisselam'a birisi diyor ki ya Resulallah amellerin hangisi daha üstündür? Peygamber Aleyhisselam diyor ki ilim üstündür. O sahabe Efendimiz tekrar soruyor. Üçüncü kere sorduğunda Peygamber Aleyhisselam tekrar ilim üstündür dediğinde diyor ki ya Resulallah ben amel soruyorum, siz ilimden bahsediyorsunuz. Peygamber Aleyhisselam diyor ki ameller ancak ilimle kabul edilir. Hazreti İbrahim'le Hazreti Yakup Aleyhisselam ey oğullarım Allah Azze ve Celle sizin için bu dini seçti. Ancak Müslümanlar olarak ölün illa ve entüm müslüman. Yani insanın derdi, gayesi, muradı, maksadı ne olacak? Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak can vermenin peşinde olacak yani. İmam-ı Gazali diyor ki biz ilmi dünya için istedik ama ilim bizi ahirete götürdü. Hazreti Resulullah Aleyhisselam diyor her kim bir yola girer oradan ilim isterse Allah Azze ve Celle cennete giden bir yolu ona kolaylaştırır yani. İlim sahibi abidin yani ibadet edene üstünlüğü ayın diğer yıldızlara üstünlüğü gibidir diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Alimin uykusu cahilin ibadetinden hayırlıdır diyor. Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ali radıyallahu anh'a buyuruyor diyor ki ya alim ol ya ilim öğrenen ya dinleyen ya bunları seven ol, beşincisi olma helak olursun diyor. Alimler peygamberlerin varisleridir diyor değil mi Resulullah Aleyhisselam? İlim öğrenmek her erkek ve kadına farzdır. İlim Çin'de de olsa alınız diyor değil mi Resulullah Aleyhisselam? Hazreti Mesud radıyallahu anh diyor ki öyle bir zamanda bulunuyorsunuz ki sahabe efendilerimize söylüyor. Amel etmek ilimden daha faziletlidir, daha hayırlıdır. Öyle bir zaman gelecek ki ilim öğrenmek amel etmekten daha hayırlıdır. Çünkü ilim, bak bugün televizyonu gidip açıyoruz, izliyoruz. Ha, yılbaşı geldi işte bak, Milli Piyango sırasına gidiyor hacı sakallı oturuyor, mikrofonu uzatıyorlar. Onunla hacca gidiyor, nerelere gidiyor, gidiyor da gidiyor işte. Akıllı olan, ilmi olan bir adam oraya yaklaşır mı? İlim sahibi olmak lazım. Televizyonun karşısında oturuyoruz değil mi? Ayetlerle alay ediliyor. Allah'la alay ediliyor. Hazreti Resul. Müslüman karşısında güldüğü an dini de gitti, amelleri de gitti, iptal oldu gitti işte. Peygamber Aleyhisselam diyor ki ahir zamanda Müslüman evine imanlı girecek, evden imansız çıkacak değil mi? Fitneler. Yani bugün en büyük fitnemiz televizyon olmuş, internet olmuş.